Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan mükemmel görüntülerle geldi arkadaşlar. Ünlü oyuncularımızın Emanet dizisinin setinden olan en güzel karelerini, en özel anılarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığımız videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.